Tamam, söktüm oranın çatısını.
Eline sağlık, iyi oldu.
Ha.
Tertemiz oldu.
Şimdi bu tahtaları da çekeceğim.
He. Bunlar da şöyle düzgün yiyor ya.
He he. Aynen. Şuraya bak bakalım nasıl olmuş.
Güzel olmuş, güzel.
Ne oldu?
Tertemiz olur hepsi.
He.
Şuraya duvarı da verdiler.
Ha, oraya duvar örülecek. Üstüne çinko yapılacak.
Üstüne balkon yapılacak.
He.
Yok, çivi yok onda. He, balkon.
Çok şey zor söktüm ya.
He.
Olan taktiğe doldurmuşlar.
Bak rahmetli. İşini temiz yapardı. Sağlam yapardı. Şu çiviler böyle koymuyordu, onu tek tek çeker.
Çıkmıyor anne, çıkmıyor. Keserin sapı kırıldı. Sabah da şuraların otunu biçtim.
Şeyde onlar şöyle bir baksın yiyor. Lazım.
He.
Bak. Yaptığını da bozduk hadi.
Yaptığında bozduk da evi yaptırıyor. Yapacak bir şey yok anne. Artık ısı yalıtım işi başladı. Her tarafta iskele kurulmuş.